Yukarı taraftaki e, eski Medine e, tadilattaymış. O yüzden dükkanlar açık değilmiş ve görülecek hiçbir şey yoktu. Aslında videoyu da kapatmıştım orada ama şimdi eşim sordu birisine. Hmm, burada bir çarşı daha varmış. Oraya geldik şimdi. Pek uzak değildi oradan. Bir on dakika yürüme mesafesinde. Ee, incir bulduk, incir aldık. Yaklaşık on tane falan seksen sente geldi bize. Biraz etrafı çekelim size ama pek öyle ım, görülecek bir şeysi yok buranın da. Milföy aldık böyle. on sente. Ee, içinde peynir varmış. Ve buralarda böyle küçük küçük dükkanlar var. Ama burası çok ucuz. Yani meyve konusunda. Şeyde mesela incir bulamamıştık. Eşimin oturduğu yerde veya büyük şehirde hiç görmedik. Burada gördük tek. Hmm, aynen. Öğrendim bunun adı şeker kamışıymış. Şimdi limonlu şeker kamışı yaptıracağız. Ucuna bir limon koydu. Onunla birlikte çekiyor. Wie viel kostet das?
Fünf Dirham.
Şükran. Wie viel? elli kuruş. beş dirhem. Burası gerçekten ucuz diğer şehirlere bakarak.
Hı. Yani fena değil ama benlik bir şey de değil. Eşime satacağım birazdan. <laughs> Burada geleneksel ekmekleri yapılıyor. Bu da katmer. Şimdi biraz ekmek alacağız. Ee, buranın katmeri biraz değişik şekillendiriliyor. Ve elle açılıyor. Eşimin kardeşi bize ekmekten aldı. Arasına peynir sürdürdü. Şimdi bunu yiyeceğiz. Çünkü otelin kahvaltısı pek amşan bir şey değil. Yani doymadık. Herkese küçük bir şey düştü. O yüzden şimdi biraz karnımızı doyuralım hem de gezelim diyoruz. İneklerin ayaklarını satıyorlar. Kellesini. Burada taze argan yağı sıkılıyor.
Das ist Oliven,
Oliven oder Argan?
das ist Ding. Knoblauchöl. Ich weiß Knoblauch.
Knoblauch. Aa, şey, em, şey ya ne ya? Soğan değil, ha sarımsak, sarımsak yağı. Yapılıyormuş, argan değil, pardon.
Böyle Fas çaydanlıklarından aldık bir tane. Ee, bundan aldım. Eşim şimdi ödüyor. Aslında bir tane de böyle tepsi istiyorum ama istediğim bir tepsiden bulamadım. Ee, eşim şey dedi. Ee, Suk El Hat. Nerede? Agadir. Agadir'e gideceğiz. Oradan bulursun dedi. Burada güzel şeyler var. Öyle. Ben çok seviyorum böyle mutfak eşyası veya ev eşyası satan mağazaları. Böyle tepsi istiyorum ama bir küçük boyda istiyorum. Yuvarlak olandan. Ee, biz tekrar kabristan'a geldik. Ee, burada birkaç fotoğraf çekelim diye bir de eşimle de e, girişte hep atlı askerler oluyor. Onları göstermek istedi. Ee, şimdi arka girişindeyiz. Arka girişten gireceğiz. Burada da atlı askerler var. Çok güzel düşünülmüş. Düzeltme yapıyorum. Ee, Kabriye burada veya şunun içindeymiş. O sadece buradaki şeyi sadece öyle görünümü güzel olsun diye. Ama çok güzel. Şuraya bakın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biz birazdan e, Casablanca'ya doğru yola çıkacağız. Orada eşimin teyzesi var. Onda kalacağız inşallah. Orada da biraz çekim yapmayı planlıyorum. İnşallah yapabilirim. Ee, dışarı çıkarsak. Aynen. Ondan sonra zaten tatilimizin sonuna doğru gelmiş oluyoruz. Agadir'e gideceğiz. Bir hafta sekiz gün kadar Agadir'de kalacağız. Ondan sonra inşallah tekrar Almanya'ya döneceğiz. Ee, video hoşunuza gittiyse e, abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.